Bilisim Rehberim YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi fiyat performans oyuncu monitörlerine göz atacağız arkadaşlar. Listemizde birçok model bulunuyor. yüz kırk dört hertz, iki yüz kırk hertz ve üç yüz altmış hertz olmak üzere üç farklı yenileme hızına sahip monitörleri derledim arkadaşlar. Listemizde altmış hertz bulunmuyor. Çünkü altmış hertz güncelliğini kaybetti. O yüzden en az yüz kırk dört hertz'e başladım arkadaşlar. Ben de kendim yüz altmış beş hertz bir monitör kullanıyorum ve monitörlerimizin tüm detaylarıyla birlikte sizlere aktaracağım arkadaşlar. O halde hemen videomuza geçelim. İlk monitörümüz Samsung'un C R G beş isimli yüz kırk dört hertz yirmi dört inç ve dört M S'lik oyuncu monitörü arkadaşlar. Curved yani kavisli bir yapıya sahip arkadaşlar. Ekranımız direkt düz değil. Hafiften şu şekilde kavisli bir yapıya sahip. Bunu da şimdi fotoğraflarda göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi dümdüz değil arkadaşlar. Bu şekilde bir kavise sahip ve monitörümüzün arka yapısına geldiğimizde pivot özelliğimiz yok arkadaşlar. Yani, yani yukarı aşağı hareket edemiyor arkadaşlar. Diğer monitörlerdeki gibi pivot özelliğine sahip değil. Bu yüzden zaten fiyatımız uygun arkadaşlar. Fiyatımız üç bin dört yüz T L ve sepete eklediğinizde üç bin iki yüz otuz T L'ye geliyor arkadaşlar. Diğer özelliklerimize bakalım. Monitörümüz yirmi üç nokta beş inç arkadaşlar. Bu da bizim için gayet yeterli. Zaten oyuncu başlığı adı altında bir monitör almak istiyorsanız yirmi dörtten aşağısını almayın arkadaşlar. Yani yirmi üç nokta beş de idealdir. on dokuzdur, yirmi ikidir. Bunlar oyuncu monitörü olmaz bence. Çünkü oyuncu monitörü dediğiniz yirmi dört inçten başlar arkadaşlar. Onun dışında panel tipimiz V A panel. üç farklı tip panel tipimiz var arkadaşlar. Bunlardan birincisi T N panel, ikincisi I P S panel, üçüncüsü de V A panel arkadaşlar. Bu üç panel tipiyle ilgili videolarda gelecek arkadaşlar. Bunların farklarını da anlattığım bir video çekeceğim. Demiştik zaten burada monitörümüz yüz kırk dört hertz ve on altı nokta yedi milyon renk sayısı var arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir değer. Yani çok canlı bir model olduğunu gösteriyor. H D M I girişimiz var. H D M I versiyonumuz bir nokta dört arkadaşlar ve H D M I giriş adedimizde iki tane. DisplayPort girişimiz var arkadaşlar. DisplayPort versiyonumuz bir nokta iki ve giriş adedi de bir tane DisplayPort girişimiz var. DisplayPort ve H D M I farkı arkadaşlar. DisplayPort iki yüz kırk hertz'e kadar destekliyor ama H D M I öyle değil arkadaşlar. H D M I iki nokta sıfır veya iki nokta bir değer alırsanız o şekilde H D M I iki yüz kırk hertz'i destekliyor. Yani her aldığınız H D M I yüz kırk dört hertz'i desteklemez, iki yüz kırk hertz'i desteklemez arkadaşlar. H D M I ile bağlantı yapmak istiyorsanız, benim gibi aynı laptop kullanıyorsanız bu şekilde arkadaşlar, H D M I versiyonuyla bağlamak istiyorsanız mutlaka H D M I'nizin versiyonunu kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. yüz kırk dört hertz'e uyuyor mu diye. İkinci monitörümüz Samsung Odyssey G üç isimli oyuncu monitörü arkadaşlar. yüz kırk dört hertz bir M S bir yapıya sahip arkadaşlar. bir M S'de oldukça en iyi değerlerden biri. Artık sıfır nokta beş M S'de çıkmasına rağmen arkadaşlar bir M S şu anda güncel olarak en iyi en iyi tepkime süresine sahip monitör demek. yirmi dört inç bir yapıya sahip arkadaşlar. Fiyatımız dört bin elli T L. Eğer sepete eklediğiniz takdirde üç bin sekiz yüz elli T L'ye kadar iniyor arkadaşlar. Bu monitörümüz diğer monitör gibi değil. Bunda pivot yapısı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkasında çok şık bir tasarım var ve pivot ayağı var arkadaşlar. Şu şekilde. İsterseniz bunu yukarı aşağı kaldırabilirsiniz arkadaşlar veya sağa sola yapabilirsiniz. Hatta bunu tam olarak dik bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Yani olmuş olduğu konum bu şekildeyken bu şekilde gelip yazı pozisyonuna veya başka bir pozisyona geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yan ekran olarak da kullanılabilir. Bence en güzel modellerden biri bu. Bu şekilde baktığımızda monitörümüz yirmi dört inç demiştik zaten. Yine V A panel yapısına sahip, yüz kırk dört hertz ve yine aynı renk sayısına sahip on altı nokta yedi milyon arkadaşlar. H D M I girişimiz var, DisplayPort girişimiz var, kulaklık çıkışımız var ve özelliklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü monitörümüz ViewSonic'ten X G yirmi dört sıfır beş isimli oyuncu monitörü. Bu da şık bir model arkadaşlar. Bu monitörü de gayet beğeniyorum arkadaşlar. Bayağı iyi. bir M S yüz kırk dört hertz yapıya sahip arkadaşlar. Bu şekilde yine pivot ayağımız var ve bu modelde gayet tasarımlı bir model arkadaşlar. Ve monitörümüz de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tasarım yapısına sahip arkadaşlar. Bu şekilde beş farklı kombinasyon tuşu var. Bu da arka panelden monitörün istediğiniz ayarlarını kontrol etmenizi sağlıyor. Şu şekilde bu kısma bir adet kablo bağlamak için yer tutmuşlar. Kablo dağınıklığını önlemek için. Arka tasarımı da bu şekilde arkadaşlar. Öne arkaya eğilebiliyor. Aşağı yukarı kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şık bir tasarım var. Monitörümüz yirmi üç nokta sekiz inç arkadaşlar. yüz kırk dört hertz I P S bir yapıya sahip arkadaşlar. I P S bir panele sahip. Bu da güzel bir panel tipi. on altı nokta yedi milyon renk yapısına sahip. H D M I girişimiz var. DisplayPort girişimiz var. Özelliklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Monitörümüzün fiyatı da dört bin üç yüz altmış dört T L. Dördüncü modelimiz Asus T U F serisinden V G yirmi dört V Q E isimli oyuncu monitörü. Kavisli yapıya sahip arkadaşlar. Yani curved yapıya sahip. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi monitörün bu şekilde kavisli olduğunu görebiliyorsunuz. Monitörümüzün dış tasarımı bu şekilde. Yine arka panelinde dört farklı tuş artı bir farklı. Beşinci monitörümüz Asus V G iki yüz kırk sekiz Q G isimli monitör arkadaşlar. yüz altmış beş hertz sıfır nokta beş M S arkadaşlar. Yani bu bir M S'in de altında olduğu anlamına geliyor. beş M S değil arkadaşlar. sıfır nokta beş M S, yani bir M S'in altı çok daha hızlı demek arkadaşlar. yirmi dört inç bir yapıya sahip arkadaşlar. Şu şekilde monitörümüzün arka tasarımı gayet şık. Kendim de bu monitörü kullanıyorum arkadaşlar. Bu monitör de gayet iyi, önerebilirim. Monitörümüz yirmi dört inç arkadaşlar. Kavisi değil, düz. T N panelle birlikte geliyor arkadaşlar. yüz altmış beş hertz. Monitörümüzün renk sayısı on altı nokta yedi milyon ve parlaklık nit değerimiz de üç yüz elli nit. Gayet iyi arkadaşlar. Diğer monitörlerimiz iki yüz elli idi. Bu monitörümüz üç yüz elli, üç yüz elli nit de iyidir arkadaşlar ve özelliklerimiz bu şekilde. Monitörümüzün fiyatı ise dört bin dokuz yüz T L arkadaşlar. Arkadaşlar araya bir iki tane daha monitör eklemek istedim. yüz kırk dört hertz ve yüz altmış beş hertz olmak üzere iki üç farklı monitör daha ekledim arkadaşlar. V G iki yüz kırk dokuz Q bir A isimli oyuncu monitörü yirmi üç nokta sekiz inç ekran büyüklüğüne sahip, bir M S ve yüz altmış beş hertz arkadaşlar.
Bunun da pivot yapısı yok. Yine de alabilirsiniz arkadaşlar. Pivot yapısı olup olmaması size kalmış. Tamamıyla kendi seçiminize bağlı bir şey arkadaşlar. Bu da alınabilir. dört bin yedi yüz T L gibi bir fiyatı var. Ve bir diğer modelimiz de A O C'den yirmi dört G iki S A E isimli monitörümüz arkadaşlar. yirmi üç nokta sekiz inç genişliğe sahip, bir M S ve yüz altmış beş hertz arkadaşlar. Bu monitörümüz gayet şık bir model. Bence alınabilir modellerden biri arkadaşlar. Ben olsaydım yüz altmış beş hertz olarak Asus veya bu tarz A O C markasına yönelirdim arkadaşlar. Gayet şık monitörler tasarlıyorlar bence. Şu şekilde kablo içine, şu şekilde kablo saklamak için bir alan da yapmışlar. dört bin altı yüz elli T L gibi bir fiyatımız var arkadaşlar. Sepette de indirimimizle birlikte dört bin dört yüz on altı T L'ye düşüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki yüz kırk hertz monitörlere geçtik. iki yüz kırk hertz ilk monitörümüz Monster Arion serisinden A yirmi yedi isimli oyuncu monitörü. yirmi yedi inç ekran büyüklüğüne sahip arkadaşlar. iki yüz kırk hertz arkadaşlar ve kavisli bir oyuncu monitörü. Şu şekilde arkadaşlar dikey bir pozisyona getirebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi pivot bir yapıya sahip. Yani bu da demek oluyor ki istediğiniz gibi yukarı aşağı kaldırabilirsiniz. Yani bu da demek, görmüş olduğunuz gibi pivot bir yapıya sahip. Yani yukarı aşağı sağa sola dönebiliyor. Gayet şık bir model arkadaşlar. Monitörümüzün özellikleri yirmi yedi inç arkadaşlar. V A panel yapısına sahip. iki yüz kırk hertz arkadaşlar ve parlaklığımız, parlak, parlaklık nit değerimiz dört yüz nit. Bu da güzel bir değer. Kavisli curved bir monitör arkadaşlar. Diğer özelliklerimiz de bu şekilde. Monitörümüz altı bin T L gibi bir fiyata sahip. iki yüz kırk hertz ikinci monitörümüz arkadaşlar A O C'den yirmi beş G üç Z M isimli oyuncu monitörü. yirmi dört nokta beş inç ekran büyüklüğüne sahip. sıfır nokta beş M S arkadaşlar. Bu da bir M S'in altında çok hızlı olduğunu gösteriyor. iki yüz kırk hertz bir ekran yenileme hızına sahip arkadaşlar. Bu monitörümüz de gayet şık bir model. Bu şekilde araya bir boşluk bırakarak kabloları toplamanızı sağlıyor arkadaşlar. Kablo yapısı için düşünülmüş bir tasarım. Bu şekilde dikey pozisyona gelebiliyor. Pivot ayak yapısına sahip arkadaşlar. Monitörümüzün de fiyatı altı bin T L. Şu şekilde yirmi dört nokta beş inç ekran büyüklüğü, iki yüz kırk hertz arkadaşlar ve V A panel tipisine ve V monitörümüz V A panel tipine sahip arkadaşlar. Yine demiş olduğum gibi bu panel tiplerini de açıklayacağım bir video gelecek arkadaşlar. iki yüz kırk hertz bir yapıya sahip, sıfır nokta beş M S tepki süresi ve on altı nokta yedi milyon renk sayısıyla birlikte diğer özelliklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. iki yüz kırk hertz üçüncü monitörümüz arkadaşlar A O C'den yirmi dört G iki Z E isimli oyuncu monitörü, yirmi üç nokta sekiz inç ekran genişliğine sahip, sıfır nokta beş M S, bu da oldukça hızlı bir değer arkadaşlar ve iki yüz kırk hertz bir monitör arkadaşlar. Bu şekilde monitörümüz şık bir yapıya sahip, premium, premium bir monitör arkadaşlar. Bu şekilde bir yapıya sahip. Yine pivot özelliğimiz mevcut. Yukarı aşağı kalkabiliyor. Monitörümüzün özellikleri ise arkadaşlar, monitörümüzün özellikleri ise arkadaşlar yirmi üç nokta sekiz inç I P S bir panel yapısına sahip arkadaşlar. iki yüz kırk hertz yenileme hızına sahip, üç yüz elli nit ekran parlaklığına sahip arkadaşlar. Bu monitörümüz de yine güzel bir monitör.
Monitörümüzün fiyatı ise yedi bin altı yüz T L. Ve bir diğer iki yüz kırk hertz monitörümüz Asus R O G Strix X G iki yüz elli sekiz Q isimli oyuncu monitörü arkadaşlar. Ben bu monitörü beğeniyorum arkadaşlar. Çok şık bir tasarım var. Gerçekten de kaliteli. yirmi dört nokta beş inç ekran büyüklüğüne sahip, iki yüz kırk hertz bir M S bir yapıya sahip arkadaşlar. Şu şekilde monitörümüzün altında bir adet lazer bulunuyor. Yukarı aşağı kalkabiliyor ve arkasında da bir adet R G B aydınlatmaya sahip arkadaşlar. Monitörümüz gayet şık bir model arkadaşlar. Monitörümüzün özelliklerine gelecek olursak yirmi dört nokta beş inç arkadaşlar. Panel tipimiz T N panel arkadaşlar. iki yüz kırk hertz yenileme hızına sahip ve görmüş olduğunuz gibi parlaklığımız biraz daha fazla diğer monitörlere göre. dört yüz nit ekran parlaklığına sahip ve bir M S arkadaşlar. Monitörümüz düz bir yapıyla geliyor ve monitörümüzün fiyatı ise dokuz bin üç yüz T L arkadaşlar. Ve geldik üç yüz altmış hertz monitörlere arkadaşlar. Bu da piyasada bulabileceğiniz en hızlı monitörler arkadaşlar. Çünkü piyasada üç yüz altmış hertz üstü şu anda Türkiye için yok. beş yüz kırk hertz duyuruldu. beş yüz kırk hertz şu anda piyasada bulunmuyor. En hızlı monitörler de bunlar. İlk üç yüz altmış hertz monitörümüz arkadaşlar A O C Agon serisinden yirmi dört nokta beş inç ekran genişliğine sahip bir M S üç yüz altmış hertz bir monitör arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yanda kapaklarıyla birlikte geliyor. Gayet şık bir tasarım var arkadaşlar. Hatta adamlar buraya kulaklık koymak için ufak bir yer bile yapmışlar. Gayet düşünülmüş bir monitör arkadaşlar. Yine monitörümüzün şu şekilde lazerli bir yapısı var. Yine monitörümüz şu şekilde lazer yapısına sahip ve güzel bir simgesi var. Monitörümüzün arka yapısı da bu şekilde. Adamlar gerçekten bu işi yapmışlar. Bu şekilde bir yapıya sahip. Bu da pivot özelliğine sahip arkadaşlar. Çok şık bir monitör. Monitörümüzün özellikleri yirmi dört nokta beş inç arkadaşlar. I P S bir panel yapısı var. üç yüz altmış hertz yenileme hızına sahip ve monitörümüzün parlaklığı dört yüz nit. Bu da oldukça iyi bir değer arkadaşlar. bir M S bir yapıya sahip. Diğer özelliklerimize bu şekilde bakabilirsiniz. Monitörümüzün fiyatı ise on beş bin yedi yüz seksen bir T L arkadaşlar. Ve bir diğer üç yüz altmış hertz monitörümüz ViewSonic X G iki yüz elli bir G isimli oyuncu monitörü arkadaşlar. Monitörümüz üç yüz altmış hertz bir M S bir yapıya sahip arkadaşlar. Ve monitörümüzün tasarımı da bu şekilde. Arkasında R G B bir ışıklandırma var. Pivot bir ya-, yapıya sahip arkadaşlar. Yani katlanır bir yapısı var. Yukarı aşağı sağa sola dönebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde tasarlamışlar. Monitörümüzün özellikleri, monitörümüzün özellikleri ise arkadaşlar yirmi dört nokta beş inç I P S bir panel tipi, üç yüz altmış hertz yenileme hızına sahip arkadaşlar. Parlaklığımız dört yüz nit değere sahip. Yine de yine güzel bir monitör arkadaşlar. Düz bir monitör, yani curve değil, kavisli değil arkadaşlar. Fiyatımız ise on yedi bin iki yüz T L. Bir diğer monitörümüz Asus R O G Swift arkadaşlar, ismi bu şekilde. yirmi dört nokta beş inç ekran büyüklüğüne sahip, üç yüz altmış hertz bir M S bir yapısı var arkadaşlar. Bu da pivot ayak yapısına sahip arkadaşlar. Şu şekilde yukarı aşağı katlanabiliyor. Monitörümüz gayet premium bir monitör. Gayet şık bir tasarım var. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi R O G kısmı R G B istediğiniz renge dönüşebiliyor. Monitörümüzün ayak yapısı da bu şekilde. Monitörümüzün özelliklerine gelecek olursak yirmi dört nokta beş inç ek-, ekran büyüklüğüne sahip, I P S bir panel tipi var. üç yüz altmış hertz arkadaşlar ve parlaklık nit değerimiz dört yüz nit. Bu da iyi bir değer arkadaşlar. bir M S bir monitör ve düz bir yapıya sahip. Monitörümüzün fiyatı ise on dokuz bin T L. Ve geldik son üç yüz altmış hertz monitörümüze arkadaşlar. BenQ Zowie serisinden X L yirmi beş altmış altı K isimli oyuncu monitörü. yirmi dört nokta beş inç ekran büyüklüğüne sahip. üç yüz altmış hertz sıfır nokta beş M S arkadaşlar. Şu şekilde monitörümüzün bir yapısı var. Bu da kumandası arkadaşlar. Kontrol kumandası. Bunu da detaylı araştırabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir model. Şu şekilde kapakçıklarıyla birlikte geliyor arkadaşlar. Bu da gayet iyi. Burada bir adet kulaklık asma aparatı var. Burada kablo düzenleme için bir yer var arkadaşlar ve monitörümüzü şu şekilde taşımak için bir kulp yapmışlar. Bu da gayet şık bir tasarım, düşünülmüş bir tasarım arkadaşlar. Monitörümüzün özellikleri ise arkadaşlar yirmi dört nokta beş inç ekran büyüklüğüne sahip T N panel arkadaşlar. üç yüz altmış hertz ve nit değerimiz de üç yüz yirmi nit arkadaşlar. sıfır nokta beş M S tepki süresi var. Monitörümüzün fiyatı ise arkadaşlar yirmi bin üç yüz T L. Bu da gayet şık bir monitördü. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yüz kırk dört hertz, iki yüz kırk hertz ve üç yüz altmış hertz olmak üzere üç farklı yenileme hızına sahip monitörlere göz attık arkadaşlar. İçlerindeki monitörlerin hepsi tek tek incelenmiş ve çok güzel modeller arkadaşlar. Hepsi birbirinden iyi. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Ana markalar dışındaki yan markalar ve çakma markalara gitmeyin arkadaşlar. O markalarda bir sorunla karşılaştığınız zaman çözüm üretemezsiniz. Garanti vermezler arkadaşlar. Bu markalar sağlam markalar. O yüzden vermiş olduğum monitörlerin hepsini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.